Çok korktum be. Hello man. How are you? <laughs> Hi.
Soracağız birine. Burada ayı var mı? Hangi köyler arası ayı var? İşte kaç tane var bölgede?
Selamun aleyküm.
Bakın burada şu an kırbaçlatma başlamış. Yes. Evet arkadaşlar, Lviv'de şu anda bir bale gösterisine geldik. Tarihi görüyorsunuz, çok büyük, bayağı böyle devasa bir binanın içerisinde. Şu anda hava tahmini 1 ya da 0 derece gibi. Genelde zaten Türk çok yok, böyle şeylere gelmiyorlar nedense. Genel buranın halkı özellikle çok izlemeye müsait böyle şeyleri. Kültürel aktiviteler olunca kaçırmıyorlar aslında.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi burası önceden adliyeymiş. Adliye binasını 1700'lü yıllarda kilise yapıyorlar. Kiliseden tekrar katedrale dönüyor. Dönem dönem değişiklik gösteren bu bina şu anda da bale gösterileri, opera gösterileri gibi birçok gösteri alanlarında kullanılıyor. Şuradaki gördüğünüz altın işlemeler ve şurada gördüğünüz motifler tamamen romantik döneme ait. Win Akaç adlı bir ressam tarafından bunların hepsi dizayn ediliyor.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Evet, iç yapısı da bu şekilde. Orkestra çukuru, tüm yaylı çalgılar, üflemeli çalgılar şu anda soundcheck yapıyorlar burada. Bu şekilde balkon balkon tabii oturma düzeni.
Günaydın herkese. Lviv'de ikinci günümüz. Şurada katedral var. Arka tarafta heykel. Burası Lviv'in merkezi, yapılar eski yüzyıllara ait. Burada çok ilginç bir yapı bulduk. Aslında kilise yeraltı kilisesi. Cumartesi günleri Bizans döneminde ayinler yapılıyormuş. Bunlar genelde yeraltı kilisesinde yapılıyormuş. Hep beraber göreceğiz. Bu kıyafetleri giymek zorunluydu tabii kiliseye gelirken. Özellikle Papaz Guido Arezzo'nun giydiği kıyafetler bunlar. Ve bu kıyafetleri giyip o zamanlarda tapınma ayin şeklinde ellerine hacı alıp bu şekilde haçla beraber gelip kutsayıp tekrar gönderiyormuş gelen Katolikleri. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi bir bira tiyatrosuna geldik. Tam olarak adı bira tiyatrosu diye geçiyor. Çünkü içerisinde birçok farklı Lviv'e ait biralar var ve aynı zamanda bir anahtarlık gibi birçok şey de satılıyor. Aynı zamanda canlı müzik de var içeride. Bir girelim bakalım. Evet, üst katta gördüğünüz gibi canlı müzik. Akşamları burada canlı müzik başlıyor ve üst katlarda da oturabiliyorsanız isterseniz. 226 grivna diyor. TL olarak tahmin olarak 120 liraya falan tekabül ediyor. Bu şekilde set halinde hem bardak hem de iki tane kendi yaptıkları bira. Latin Katedrali'nin hemen yan tarafına bir tane buz pisti yapmışlar ve harika bir pist. Paten ya da kayak yapmayı sevenler varsa buraya gelip rahatlıkla kayabilirler. Arkadaşlar Mazoşist kafeye geldik. Burada belli miktarda para verip kendinizi kırbaçlatabiliyorsunuz. Şöyle hemen gösterelim aşağı size. Evet, bakın burada şu an kırbaçlatma başlamış. Şöyle çekiyoruz. Yes.
Türkler herhalde arkadaşlar bu. Of çocuk.